O elindekini ne yapacaksın onu? Çiçekleri mi sulayacaksın? Ya ben de sandım ki çiçek sulayacak. Ya balkondan mı döküyorsun, çiçek mi suluyorsun belli değil oğlum ya. Suladın mı çiçeğimi? Teşekkür ederim bari de keşke balkondan dökmeseydin. Evet, yine bir buzdolabı faresi. Hemen bakıyoruz. Hey yaramaz. Ne arıyorsun orada? Ya abur cubur da almıyor, pirinç alıyor. Gofret getir o gofreti bana. Getir o gofreti bana. Onur dolaptan gizli gofret aldın, getir onu bana. Ver gofreti bana. Onur seni yaramaz yakalayamıyorum da gel buraya. Bak yaramaz Onur yine suyla oynuyor. Ya oğlum ne yapıyorsun Onur? Ne yapıyorsun? Diş fırçasını da koymuş suyun içine. Kapat şu suyu. Suyla oynama. Hayır kızarım ama. Suyla oynanmaz Onur. Bir daha suyu açma. Ya ama fırçayı ne yaptın Onur? Onur dondurma mı yiyorsun Twister? Bana da verir misin?
Hayır.
Neden?
Yani yandan işte.
Devran'dan mı isteyeyim? Tamam. Devran, Devran. Ay bana da Twister dondurma verir misin?
Hayır.
Vermeyeceğim mi? Ya Onur da vermedi. İyi tamam, siz yiyin o zaman. Afiyet olsun.
Hayatım, bir şey söyleyeyim mi? Kirazı topladık ama hepsini Onur yedi.
Üstüne baksana.
Arkadaşlar bakın üstünde kiraz etti. Gittik şu komşunun ağacından kirazları topladık geldik. Onur hepsini yedi. Bana bıraktın mı? Ağzında dolu mu senin? Onur. Onur. Şekerler geldi. Şekerler geldi. Hangisini istersin? <gasps> İkisini aldı. İkisini aldı. Çabuk şekerleri ver bana.
Devrancığım, jelibon mu eticin mi? Abur cubur seç bakalım.
Yeteceğim.
Eticin mi? Eticin diyorsun, jelibon attın ağzına ama. <laughs> Ne olacak? O zaman eticin benim olsun mu?
Hayır.
Benim olsun.
Hayır.
Tamam, senin olsun. Al bakalım. Devran asansöre bindik. Birinci kata geldik. Kız reyonuna gitmeyeceğiz ama biz erkek reyonuna gidiyoruz. Devran'la anne asansöre bindi. Devran'a kıyafet almaya geldik.
Başım döndü.
Benim de başım döndü. Asansörden inince öyle oluyor.
Hey, ne oluyor? Onur'un neden cipsini alıyorsun? Ha? Bu cips değil mi?
Evet.
Hangisi cips?
Bu.
Bakayım. Ya bu cips de. Bu Doritos değil mi? Ne oluyor? Bu nereden geldi?